Nwakaeme dediniz, söyleyeceğiniz var herhalde. Ben ona şimdi isimle ilk etapta biliyorsunuz hani Nwakaeme mi, Nwakaeme mi, Nwakaeme mi? Aslında Nwakaeme diye şey yapılıyor ama zorlananlar için ben ona Bay Mıknatıs diyorum aslında.
Güzel.
Evet, yani benim için Bay Mıknatıs. Çünkü top ayağına yapışıyor. Topun içinde de bir çip var. O ayağına yapışıyor. Öyle bir adam yani. Ne yaparsanız yapın o topu ayağından alamıyorsunuz.
Ersin, solunda oturan 4 kişi de fena oyuncular değildi vakti zamanında. <laughs> Dördü. Yani top da ayağımıza yakışırdı ama bu başka bir seviyede, başka bir şey yani.
Bu başka seviyede, evet.
Çünkü şimdi Nwakaeme'nin ne oldu? Nwakaeme'yi anlatmak da zor. Nwakaeme'yi göstermek lazım daha iyi anlatabilmemiz için. Benim için kriter şuydu. Bu ligin savunması en rahatsız edici kenar oyuncuları için savunması en rahatsız edici oyuncusu Rosier'dir. Çünkü çalımı atarsın bir ayak çıkar. Gelir bozar, çabuktur, kısadır, tıknazdır. Koşuya koşuyla cevap verir, sürtünür. Rahatsız edici bir oyuncu Rosier. Hücum oyuncuları için. Abi maçın birinci dakikası ayağını oynadı Berat. Çizginin orada bastı topu uzak ayağıyla, sırtını koydu. Bir içe bir dışa yaptı. Dedi ki bak gelirsen bu olacak. Yani gelirsen içeri kat etti, içeri oynadı. Üstüne iki defa üst üste Josef'in birebir de üstüne giden ikinci golde aynı şekilde. Ondan bir dakika önce, 2 dakika önce yine Josef'in üstüne giderek çalımla kurtulması var. Aldı maçın başında bölgeyi ve dedi ki buradan oynayacağız arkadaşlar. Şeyi anlatmıyorum bile. Hugo'nun attığı golde orada yaptığı 3 kişiyi. Valla etrafımızda insan olmasın, rakip falan olmasın, topu da ver, çok kolay yapılacak işler değil yani o metrekarede.
Kukayı koysan ona kukaya çarparsın, değil mi?
Yani bir kuka koysan işte koni falan orada çarpmadan geçemezsin. Ama Nwakaeme orada inanılmaz işler yaptı. Keşke yaşı biraz genç olsa daha uzun izleyebilsek ama bu performans en az Uğurcan kadar anlatılması gereken performans.
Seyredebilirsin.